Frank çizgisi aslında kulak memesinde çapraz seyirli bir çizgidir. Ee, belki gün, günlük hayatımızda çok dikkatimizi çeken bir çizgi değil ama bununla ilgili geçmişte yapılan çalışmalar mevcut. Ee, bu çalışmalarda Frank çizgisine sahip kişilerde artmış olarak bireysel kalp damar hastalığı riski ve yine artmış inme riski olduğu bildirilmiştir. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Bir nedensellik ilişkilendirilmiş ama sadece tek bir fiziksel bulguyla evet bu kişide bu hastada kalp damar hastalığı vardır demek mümkün değil. Dolayısıyla değerlendirirken tek bir fiziksel bulguya değil, eşlik eden başka hastalıklara ve laboratuvar değerlerine de ihtiyaç duyuyoruz. Teori aslında şu, kulak memesinin yapısal bütünlüğünü oluşturan dokuların aynı şekilde aort ve kalp kapaklarında da benzer bir yapıyla ilişkili oldu. Dolayısıyla bu kulak memesindeki deformasyonun aslında kalp dokularındaki deformasyonun da bir göstergesi olabileceği söylenmiş. Dolayısıyla teori bu ama net bir bilimsel bağlantı kurulamamış. Yani sadece bu çizgi bende yok diye bir ferahlama yaşamasın kimse. Çünkü kalp damar hastalığı riskini değerlendirirken belirttiğim gibi çok fazla şeye dikkat ediyoruz. Birincisi kişide eşlik eden hipertansiyon, şeker hastalığı var mı? Kendisi aktif bir sigara içicisi mi? Ki pasif içicilik de maalesef buna zemin hazırlıyor. Ailesinde birinci derece yakınlarında erken yaşta ortaya çıkan kalp damar hastalığı mevcut mu? Yaşı ileri mi? Kolesterol değerleri yüksek mi? Ve kendi bireysel olarak yaşam tarzı, e, sedanter dediğimiz aktif bir yaşam tarzını benimsemiş mi? Bu gibi şeyleri mutlaka değerlendiriyoruz. Dolayısıyla sadece bu kulak memesindeki çizgi bize tam olarak evet bu insanda bir şey vardır ya da yoktur gibi bir bilgi veremiyor. Daha bilinçli, daha bunları araştıran hastalarımız mevcut. Bu çizginin bir anlamı var mı, bende varsa bir riskim var mı diye düşünenler var. Ama şunu hastalarımızı rahatlatmak adına şunu söyleyebilirim. Tek başına bununla kendilerini hemen bir panik havası içerisine sokmasınlar. Gerçekten bireysel kardiyak risklerinin ne olduğunu bilmek istiyorlar ise uzman bir hekim tarafından mutlaka muayene edilsinler. Özellikle kardiyak açıdan risk e, teşkil eden gruplar e, şeker hastalığı olanlar, e, yüksek tansiyon hastaları, çok fazla sigara içenler ve ailesinde birincil derece yakınlarında erken yaşta kalp damar hastalığı e, bulguları ortaya çıkan ve bu nedenle bypass ya da koroner anjiyo stent olan kişiler gerçekten riskli grupta yer almaktadır. E, tabii bunlara ek olarak e, kişi eğer sağlıksız yaşam koşulları içerisindeyse, mesela sedanterse yani aktif bir fiziksel e, hayatı yoksa, yürümüyorsa, spor yapmıyor ise, metabolik açıdan da e, kilolu, bel çevresi kalın, kolesterol düzeyleri yüksek, tam diyabet tanısı almasa da bozuk kan şekeri olarak tabir ettiğimiz insülin direnci mevcutsa yine bu hastalarda da artmış kardiyak risk söz konusu olabilir.
Burada çok önemli olan e, şeker hastalarına bir e, vurguda bulunmak istiyorum. Onların riski topluma göre çok çok yüksek. Eğer şeker hastalığı tanısı aldılar ise mutlaka ilk kez muayene olmadılarsa ilk kez bir kardiyak muayeneden geçmelerini öneriyorum. Sonrasında eğer yapılan tetkiklerde bir anormallik yoksa bile yılda en azından bir kez bir kardiyoloji hekimi tarafından değerlendirilmelerini, herhangi bir şikayet açısından bazen şeker hastaları tam kardiyak şikayetleri tanımlayamayabiliyor. Dolayısıyla en az yılda bir bir hekim tarafından görünmelerini öneriyorum. Aile öyküsü olanlar eğer bu gerçekten e, erkeklerde elli yaş altında, kadınlarda da menopoz öncesi erken yaşta e, bypass öyküsü, e, koroner anjiyo ve akabinde stent takılma öyküsü ya da kalp krizi öyküsü mevcutsa bu kişilerin mutlaka e, hayatlarının herhangi bir döneminde hiç muayene olmadılar ise kardiyolojik açıdan bir değerlendirilmesini mutlaka öneriyoruz. Yine bu hastalarda erken yaşta ailesinde ve e, birincil derece yakınlarında koroner arter hastalığı tespit edildiyse bu hastalarda ailesel hiperlipidemi dediğimiz kolesterol yüksekliği açısından da araştırılmasını öneriyoruz. E, kalp sağlığını korumak için tabii yediğimiz her şey bizi etkiliyor. Öncelikle sağlıklı beslenmeyi bir rutinimiz haline getirmemiz gerekiyor. E, sağlıklı beslenmenin e, ne demek olduğunu tanımlamak gerekirse, şimdi kılavuzlar da hastalıklardan, kardiyak hastalıklardan korunma kılavuzunda da defalarca belirtildiği gibi Akdeniz diyeti ön plana çıkıyor. Yeşil sebze ağırlıklı, zeytinyağlı bir beslenme tarzını benimsememiz gerekiyor. Yine kişi hayat, e, hayatında günlük e, koşuşturmacasının arasında mutlaka egzersize e, zaman bulması gerekiyor. Bu da haftada en az üç ila beş gün en az e, tempolu otuz elli dakika yürüyüş şeklinde olabilir. Tabii altta yatan hastalıklara göre bu e, süre e, tedricen de arttırılabilir. Bir anda e, yüksek hızda ve uzun süreli yürüyüşler yapamasa bile. Ee, onun dışında tabii sigara her zaman için bizim e, kesinlikle önermediğimiz, uzak durulması gereken bir faktör. Yine altta yatan hastalıklar varsa, şeker ve hipertansiyon gibi bunların modifiye edilmesi gerekiyor. Çünkü kontrolsüz diyabet maalesef e, ateroskleroz dediğimiz damar duvarlarında daralmayı en çok hızlandıran faktörlerden biri. Bu hastalıkların mevcut olduğu hastalarda şeker düzeylerinin kontrol altında olması gerekiyor. Yine aynı şekilde tansiyon düzeylerinin de kontrol altında olması gerekiyor. E, tabii bütün bu risk faktörlerine ek olarak stresten de uzak kalmalarını öneriyorum. Çünkü e, hayat zor, e, işler, koşuşturmacı, bütün bunların arasında yaşamamız gereken, ailemizle paylaşmamız gereken özel zamanlarımız var. Bu yüzden mümkün olduğunca ömrümüzü uzatmak için stresten uzak duralım, sigaradan uzak duralım, bol bol yürüyüş yapalım. Hastanın sanırım koroner anjiyografisi. Bu bir e, vaka sunumu. E, Bu hastada kulak memesinde gördüğünüz gibi çapraz bir çizgi var, Frank e, işareti. Bahsettiğim çizgi bu işte. Kulak memesinde çapraz seyrediyor. Dikine vesaire yatay değil. Kulak memesini çapraz bir şekilde geçiyor ve orada bir çöküntüye sebep oluyor. Aslında genelde yaşlı bireylerde görüyoruz bu e, bulguyu ama e, bazen daha erken yaşlarda da e, görebildiğimiz durumlar olabilir. O yüzden az önce de söylediğim gibi tek bir bu bulguyla yani kişiye sende evet var ya da bu bulgu yok, sende hayır yok diyebilmemiz mümkün değil.